Daha aşağıya eğil. Daha aşağıya. Olsun. Senin atacağın teknik aynı. 2. Sol ayak arkada olsun bu sefer. Ayak, yumruk. 9. Onu yaşayacağız. Çünkü sen istemediğin bir hareket yapılacak sana. Sen de panik yapacaksın. Gayet doğal bir şey. Yani korkacaksın. Endişe edeceksin. Ne oluyor orada?
2002 yılından beri kickboks yapıyorum. Dinamikta Spor Kulübü sporcusuyum. 2013 yılından bu yana kickboks milli sporcuyum. Aynı zamanda beden eğitimi öğretmeniyim. Kickboks Avrupa şampiyonuyum, Kickboks Türkiye şampiyonuyum. Kickboks Türkiye üçüncülüğüm ve dördüncülüğüm var. Şu anda 8-11 Nisan'da Antalya'da yapılacak olan Kickboks Açık Avrupa Kupası'na katılacağım. Ona hazırlanıyorum. Kickboks Avrupa Kupası'nda her sporcu kendi olanaklarıyla maça katılmak durumunda ve maçta elde edilen derecelere göre birincilik elde edersek 2021 yılında yapılacak İslam oyunlarına puan kazanıyoruz. Bunun için de her sporcu kendi bütçesiyle maça katıldığı için tabii ki maddi olanaklar dolayısıyla zorluk çekebiliyor. Bu nedenle ben de aynı zorlukları çektiğim için antrenmanlarımı düzenli bir şekilde gerçekleştiriyorum. Fakat her sporcuda olması gerektiği gibi ben de destek olunmasını bekliyorum. Çünkü her sporcu kendi bünyesinde, kendi imkanlarıyla maça gitmek durumunda. Bu antrenörler için de, spor kulüpleri için de geçerli. Bu yüzden sporculuğuma devam etmek ve başarılarıma devam etmek için destek bekliyorum. Antrenörlerim olan Erdin Aygün ve Seda Duygu Aygün'den aldım. Aynı zamanda Yenikent Mahalle Muhtarımız Sayın Nezahat Nazik, kendisi maça gideceğimi öğrendiğinde sosyal platformlardan bana çok destek verdi. Ve maça gitmem konusunda gerçekten maddi olarak birçok mahalle sakininden ve Eskişehir ilindeki insanlardan destek istedi. Bu konuda kendisine çok teşekkür ediyorum.
Oya Buse Toral başarılı bir sporcu. Ona destek verecek olan insanların olmasını tabii ki doğal olarak istiyorum. Ben antrenörüyüm. Kendisinin tam destekçisiyim. Destek verecek olan diğer insanlar da çıkacaktır. Tabii ki biliyorsunuz günümüzde ekonomi önemli, sponsorluk önemli. Sponsorlukla alakalı çok büyük ihtiyaç içerisinde bu camialar. Müsabakaya katılan sporcuların da desteğe ihtiyacı var. Destekçileri de pişman olmazlar. Her desteği hak etmektedir kendisi.
Şimdi dörder kişi olalım. Böyle boy dörder kişiden ikişer kişi deri eli kalsın. Yapan.